En son dayanamayıp CİMER'e şikayette bulundum iki bin on beş yılında. Bunun üstüne başladı sürgünler, disiplin cezaları. Ondan sonra hayatım kaydı yani. Bu şikayetle hayatımın kayması saniyeler arasında oldu. Bu şahıs benim sokaklarda da peşimi bırakmadı. Sokaklarda kötü yollara bulaştırmaya mı kalkmadı? Bizzat işbirliği içinde olduğu kişilerle. Orada savcılıklara başvurdum. Çöz sonuç alamadım. Tayin isteyip memleketim Siverek'e geldim. Dedim herhalde peşimi bırakırlar. Geldim Siverek'te de soruşturmalar devam ediyor. Yine bana oturacak yer verilmiyor. Bana hiçbir görev yaptırılmıyor. Siverek'te de ilgili savcılığa başvurdum, kaymakamlığa başvurdum, Şanlıurfa Valiliğine başvurdum. Hiçbir yerden sonuç alamadım. En son Siverek'ten bir namus iftirasıyla Siverek İlçe Milli Eğitim Müdürü Nuri Kapanoğlu beni Siverek Halk Eğitim'e sürgün ettirdi. Bir devlet memuruymuşum gibi bana hiçbir şekilde davranılmıyor. En son dayanamadım. Artık bakanlığa yazdım. Milli Eğitim Bakanlığı'na. Dedim ki ben bir suç işlemedim. Olay böyle başladı dedim. Hani ben dereceler yaparak atandım Milli Eğitim Bakanlığı'nda. Bir suç işlemedim. Adli sicilimi de temizledim. Bu kişiler hakkında müfettiş talebini talep ettim. Durumumun incelenmesini istedim. Milli Eğitim Bakanlığı müfettişleri gelmiş. Ben bu adamların yüzünü görmemişim. Nedim Çelik ve Eyüp Can. Sistemde arkamda kırk üç sayfalık asılsız soruşturma raporu hazırlamışlar. Beni Hilvan Öğretmen Evi'ne sürgün edip gitmişler. Üstüne de üç disiplin cezasıyla birlikte. Bu belgeleri de evime P T T kargo ile göndermişler. Ben bu müfettişlerin yüzünü görmedim. Bu bakanlık müfettişleriyle ilgili Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına şikayette bulundum. Bu müfettişler kim? Yani aldılar Urfa Savcılığına, Urfa'dan Hilvan'a gönderdiler. Derken oradan da takipsizlik çıktı. Onun izini de kapattılar. Hilvan Öğretmen Evi'ne gittim. Yine aynı şekilde davranmaya devam ediliyor. Bana hiçbir görev yaptırılmıyor. Ben insan yerine konulmuyorum. Hilvan Öğretmen Evi'nde benim elime oranın müdürü bir belge verdi. Dedi ki akıl sağlığın yerinde değil senin dedi. Her yerde sorun yaşıyorsun dedi. Git dedi bize heyet raporu getir dedi. Üst yazıyı elime verdi. Tamam dedim. Hilvan'da çalışırken geldim Dicle Üniversitesi'ne üst yazıyla birlikte başvurdum. Dedim ki kurum müdürleri beni akıl hastası olmakla itham ediyor dedim. Ben heyete çıkmak istiyorum dedim. Sağ olsunlar. Ben dilekçemi şey yaptılar. Bana gün verdiler. Geldim. Burada heyete girdim. Heyet raporunu da bekledim. Birkaç gün sonra heyet raporumu da temize çıktı. Götürdüm kuruma sundum. Ondan sonra baktım orada da uğraşmaya devam ediyorlar. Oradan sonuç almayınca bu defa başka bir şeyle suçlamaya kalkıyorlar. Ben dedim en iyisi Şanlıurfa İl Merkezi tayin isteyeyim dedim. Belki valinin bir ağırlığı olur artık peşimi bırakırlar dedim. Haliliye İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne tayin istedim il içi atama ile. Gittim oraya. Orada yine aynı şekilde ve bin beter şekilde devam etti. Ki günde bir Şanlıurfa İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün müfettişleri gelip ifademi alıyor. Yani oturacak yer vermiyorsunuz. Üstüne de her gün savunma istiyorlar. İki günde bir de oradaki karakol beni çağırıyor. Yani sadece ben kurumda ifade vermiyorum. Karakolda da çağırıyorlar. Derken ben en son dayanamadım artık. Baktım olmuyor. Bu yedi tane Siverek ve Hilvan'da toplamda yedi tane disiplin cezası bana verilmişti.
Ben o cezaları Şanlıurfa ikinci İdare Mahkemesi'ne başvurdum. Hepsini istinafa kadar kaldırdım. Evrakları götürdüm. Haliliye İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Ural'ın önüne sundum. Dedim bakın ben masumum dedim. Gönderdiğiniz hastaneden temize çıktım. Mahkemelerde de temize çıktım. Benimle artık uğraşmayın. Bir görev verin, bir yerde oturup işimi yapayım dedim. Beni hiç takmadı, odasından kovdu bu şahıs. Ondan sonra baktım olmuyor. Hiçbir şekilde bir şey yapmama zaten izin vermiyorlar. Nereye gitsem benden önce oradalar. Beni şikayete gidiyorlar. Kurumda herkesle sorun yaşadığımı iddia ediyorlar. Oysa ben kimseyle gittiğim şimdiye kadar hiçbir kurumda, hiçbir şehirde sorun yaşamadım. Ondan sonra baktım olmuyor. Haliliye İlçe Milli Eğitim Müdürü bir hafta sonra masasına onları koyduktan, pardon bir hafta bile olmadı. Tam bir saat sonra kalkan ceza sayısı kadar yedi disiplin cezası, disiplin cezası direkt herhalde önceden hazırdı. Eyleme koydu. Dedim ki ben bu cezalar bana neden verildi? yedi ceza yeni kaldırdım, yerine tekrar koydunuz dedim. Açıklama yok. Git Şanlıurfa İl Milli Eğitim Müdürü Maarif Müfettişleri Başkanı Mehmet Vedat Küçükler'le görüş dedi. Seninle ilgili kararları o bize veriyor dedi. Kendisine gidiyorum. O da cevap vermiyor. O da şeye gönderiyor. Kurum müdürüne gönderiyor. Derken ben artık çözüm bulamıyorum. Savcılıktan zaten cevap alamıyorum. Valilikten zaten alamıyorum. Bakanlığa yazdım. Zaten orada da kapattılar. Milli Eğitim en son şeye başvurdum. Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları Kurulu'na başvurdum. Oradan da sonuç alamadım. Yüzünü görmediğim bu müfettişlerin asılsız raporlarını göndermişler. Kamu Denetçiliği Kurumu'na da iki defa başvurdum. Orayı ve bu müfettiş raporlarını hem Kamu Denetçiliği Kurumu'na hem de meclise göndermişler. Orada da arkalarını kapattılar. Orada da sesimi duyurmama, hakkımı aramama izin vermediler. yirmi iki, yirmi iki Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde okulumun müdür yardımcısı bana tekrar şey yazdı. Hocam dedi sizinle ilgili gene akıl sağlığınızın yerinde olmadığına dair telefonda aradı beni. Saat on üç civarıydı. yirmi iki Ağustos'ta. Aradı, dedi ki hocam dedi Kayapınar İlçe Milli Eğitim Müdürü müfettişleri dedi yine sizinle ilgili dedi. Yine heyet raporu istiyor dedi. Ben dedim üç rapor tutmuşum zaten. üç rapor zaten verdim dedim. Yani kendi akıl sağlığım yerinde olduğunu belgelemek için yetmiyor mu? Biz dedi bilgi veriyoruz dedi. Yarın öbür gün polislerle bir yerlere kapatılırsan hani bizden bilme dedi. Bizim seninle bir sorunumuz yok dedi. Önlemini alarak bir hafta okul kaldı dedi. Önlemini alarak gel dedi. Yani ben şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Elimde üç tane belge var. Gittiğim üç belgelerin hepsine de bakabilirsiniz. Şanlıurfa, Şanlıurfa Mehmet Akif Ersoy Devlet Hastanesi, Diyarbakır Dicle Üniversitesi, Gaziantep, Gaziantep Üniversitesi. Hepsinin psikiyatri bölümlerinde heyetlere çıktım. İlgili makam, ilgili makamların artık harekete geçmesini istiyorum. Herkes gibi normal bir şekilde evimden işime, işimden evime gitmek istiyorum. Benim başka bir talebim yok. Yarın öbür gün başıma bir şey gelirse elli beş üzerinde CİMER'e şikayetçi bulundum. Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı teftiş kurullarına yazdım. İlgili kaymakamlar soruşturma izni vermiyormuş. Vermiyorsa kaymakamlar da yargılansın dedim. Yani sonuçta benim hayatım söz konusu. Yani bu adamlar hiçbir yerde hakkımı aramama izin vermiyorlar ki bir daha memuriyete dönüşüm olsun. Ben bu ülkede adalet arıyorum.
Gerçekten Vali Bey'den, ilgili savcılıklardan, Milli Eğitim Bakanımızdan harekete geçmelerini istiyorum yani. Başka bir talebim yok. Başıma bir şey gelirse de bu ülkedeki tüm makamlar sorumludur. Ben her yere başvurdum. Çalıştım, beni tehdit ettiler, kapattım. Ben Twitter'da sesimi duyurmaya çalışınca bile bana şuna buna hakaret ediyorsun diye yargılamaya kalktılar. Yani bir insanın hakkını araması suç değil.